Bu yıl benim yeşil bağım kurudu Dolu vurdu yaprakları çürüdü Benim de saz tutan elim var idi Şimdi bir köşede yatar ağlarım Yatar ağlarım Benim ile lokma yiyip içeler Gölgemin altında konup göçeler Benim ile lokma yiyip içeler, Gölgemin altında konup göçeler Sizi zalimdar günümde kaçanlar ben kendi kendime çatar alarım Çırpına çırpına bir yuva kurdum Bebeği görmedim, kumdağı gördüm Deryada boğuldum, karaya vurdum Çileden çileye batar ağlarım, batar ağlarım Mahzun şerifim budur ah valim Zamane bozulmuş insanlar zalim Kıyamete kadar gider vebalim Sabır edip matem tutar ağlarım Canıma